Erkekler niye yapar bilemeyeceğim. Kızlar ayakta işemenin nasıl bir şey olduğunu anlamak için yapıyor olabilir. Ama tabii iğrenç bir şey. Yani sonuç olarak temizlendiğin yeri pisletmek biraz aptallık gibi.
Oğlum benim en çok sevdiğim şey ne biliyor musun? Bak şimdi. Giriyorsun duşa. Girdikten sonra deliği abone tutturuyorsun göz ucuyla, tamam mı abone? Ondan sonra abone bir işemeye başlıyorsun. Köpükleniyor abone. <laughs> La bayılırım ona.
Aslında hiç hoş bir şey değil ve sağlıklı bir şey değil ve günah bir şey. Ama yapmadım değil, yaptım. Ama yaptıktan sonra bir rahatsızlık oluyor. İdrar torbamı oraya bırakıyor gibi oluyor. Sorry. Sorry.
Bence gayet normal bir şey ve bu sürekli yaptığım bir şey, itiraf ediyorum.
<laughs> Abi on numara bir şey. Böyle su başından akıyor böyle hafifçe. Sen bakıyorsun, çişin geldi. Şöyle de eğiliyorsun. Deliğe hedefliyorsun. Piş, hedefi vurduktan sonra sıkıntı yok. Çok güzel oluyor.
Ya ben hobi olarak duşta işiyorum. Hatta çişim gelince dur duşa gireyim öyle işim diyorum. Hem duş aradan çıksın hem çişim aradan çıksın. Yoksa duştayken bir de klozete falan işeyecek olursak her yeri pıslak oluyor falan. Küçük şeylerle mutlu olun.
Normalde işemenin o kadar tadı yok. Su sesinin verdiği huzurla insanın işeyesi geliyor zaten. Bir de suyu o bölgeye tuttukça işedikçe işiyor, işedikçe işiyor. Sonra bir bacaklar yıkanır böyle. Eğilip küveti koklarsın. Çıkarken de yere biraz duş jeli dök, delilleri yok eder.
Bir şey soracağım. Bunun nesi anormal ki? İşemiyorum diyenlerin samimiyetine hiç inanmıyorum. Yalnız buraya ben samimiyet var dedikleri için geldim. Şu an kırılıyorum.
Ay ne kadar iğrenç bir şey duşta işemek demeyeceğim çünkü. Ya Allah aşkına duşunu yapıyorsun ve o arada tuvaletin geliyor. Ne yapacaksın? Islak ıslak oradan çıkıp tuvalete gidip tuvaletini mi yapacaksın? Ne yapacaksın yani? Orada bırakıvereceksin. Zaten su akmıyor mu yukarıdan? Su akar yolunu buldur arkadaşlar.
Hayatımda yaptığım belki de en büyük çılgınlıklardan biri diyebilirim. Şimdi olay ne biliyor musun? Sıcak su seni bir rahatlatıyor. Onun peşine gelen havası oluyor. Ne oluyorsa o arada oluyor zaten. Bir de şey var. Ortak kullanıyorsan peşinizden gelenin durumu çakıp çakmayacağı gerginliği var bir de.
Ya ben yapıyordum, yalan yok. Ama geçenlerde bir arkadaşım söyledi. İşte duştayken işemek caiz miymiş, işte kendimiz yapılmaması gerekiyor mu? Onu duyduğumdan beri hala yapıyorum ya. Tutamıyorum arkadaş, yapıyorum yani.
Şunu yapan tek insan ben olmadığım için şu an çok mutluyum. Abi çok güzel olmuyor mu ama ya? Ya da bana mı öyle geliyor sadece? Ama siz de yapıyorsanız size de iyi geliyordur. Scorp gerçekten çok içten olmaya başladı. Özellikle bu başlıklarla.
Buna benzer bir headline vardı diye hatırlıyorum ama söyleyeyim yine de. Siz duş alırken üstünüzden akan suyun nereye gittiğini düşünüyorsunuz? Ya ben size duşta sıçın demiyorum ama ben sırf işemek için duş alan bir adamım ya. O kadar rahatlatıcı ki. <laughs> Yani bence yapılabilir. Çişini tutarak mı duş alsın insan?